Anlamaya ve empatiye ve daha evrensel bir algıya yönelik bir işleyiş var burada. Dolayısıyla bunun da önemi bende başka. Yani sadece kadın meselesi olsa belki beni rahatsız edebilirdi. Evet, var bir problemimiz ama toplumsal problemleri tek cinsiyetler üzerine indirme konusu sıkıntılı. Burada biz onu aşmaya çalışıyoruz aslında. Erkek kadın meselesi, şiddet, haklılık, haksızlık, sevgisizlik. Elif'in dediği şeyler de çok doğru. Yani herkesin bir haklılığı var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Birlikte rol aldıkları dizide sevgili olmuşlardı. Sonra istemedik nedenlerden ayrılmışlar. Barış ve Arduç ve Elçin Sangu'nun yepyeni ve güzel karelerini sizler için topladık, düzenledik ve hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz.